Zombie Apocalypse.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ve Livik haritasında her zaman olduğu gibi orta binanın çatısına doğru iniyoruz arkadaşlar. Silahımız var mı? Hemen. Burada yok. Bulduk bir silah. Şu sağımdaki odada mı acaba bu ya? Alt katında galiba. Güzel. Resmen canım yok şu an. Canı bas bakalım hemen. Çok acil. Birazcık gerginim. Güzel.
Bunların karşısına geçersem rahat edeceğim. Sanırım geçebildim. Tamam. Güzel. Oradan birini eledik. İki kişilermiş. Ben tek zannediyordum. Şimdi ikisine birden de piklenmez bunların. Aşağı indi bir tanesi. Bir tanesi duvar arkasında. Bir tanesi burada. Üç kişi şu an mid station'dayız. Görünüyor mu buradan? Hayır ya. Az daha ölüyorduk vallahi. Güzel toparladık. Tamam. Gel bakalım. Oh. Biraz botlar geliyor beni şu an.
Şunları bir alabilsem. Evet, baydılar. Muhtemelen rushlayacaklar ona. Ben de onu baydım. Güzel. İki kişi daha aldık. Şimdi bunlar bana odaklanacaklar. Başka işleri kalmadı çünkü. Benden başka. Gelin bakalım. Arkalamazlarsa ben kaçtım. Tepem şu an umurumda değil. Bunlar gelecekler. Tamam, bunu aldım. Diğeri de alan öldü. bir versus bir. O da burada.
Hadi bakalım. Şuralardan bir yerden ateş etti ama nereden ateş etti tam olarak bilmiyorum. Gördüm. Bayağı bir yedi. Çıkacaksın o alandan ya da o alana öleceksin. Ya da ben öleceğim, bilmiyorum. Ha, alana öldü. Ya o son vuruşu ben yapsaydım çok güzel olurdu var ya. Neyse, ben bayağı keyif aldım arkadaşlar. Şu sona doğru o iki takımla uğraşmam biraz iyi oldu. O adamı da alsaydım güzel olacaktı ama nasip değilmiş. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen e, videoyu beğendiyseniz abone olup destek olursanız bana çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.